İnsanları bir araya getiren bir sanat demiştik tiyatro için. Başlangıçta bu Dionysos ayinleriyle ortaya çıkmıştı. Dionysos'un baharda doğayla birlikte yeniden doğuşunu kutlama ayinleriyle. Nisa'da, bugünkü Sultanhisar'da da baharın gelişi bir şenlikle kutlanıyor.
Dionysos için düzenlenen ilk şenliklerin tarihini kesin olarak bilmiyoruz. Ama şenliklerde Dionysos için okunan koro liriklerine Ditrambos ilahileri deniyor. Başlangıçta elli kişilik bir koronun okuduğu bu ilahiler, koroyu yöneten kişinin arada tek başına bölümler okuması ve onunla koronun öbür üyeleri arasında soru cevap biçiminde müzikli bir diyaloğun başlamasıyla tiyatronun doğmasını sağlıyor. Dionysos şenlikleri halkın katılımıyla önce bir ayin görünümündeydi. Daha sonra oyuncularla seyircilerin yerleri de ayrılınca bir seyir yeri olarak tiyatro kavramı da ortaya çıktı. İlk tiyatro yapıları, ilk oyun yazarları, ilk oyuncular konusunda pek az şey biliniyor. Eski çağ tiyatroları her zaman açık hava yapılarıydı. Genellikle bir tepenin yamacında yer alan bu tiyatroların izleme yerleri yarım daire biçimindeydi. Bu ilk tiyatrolardan hemen hemen hiçbir iz kalmamış. Yalnız dövülmüş topraktan bir harman yerine benzeyen orkestranın daha sonraki gelişmiş tiyatrolarda da korunduğunu biliyoruz. Orkestranın bir özelliği de Dionysos'un sunağının bu alanda bulunmasıydı. Açık hava tiyatroları genellikle Dionysos Tapınağı'nın yakınında bir yere yapılır, şenlik günlerinde Dionysos'un bir heykeli ya da sureti tiyatroya getirilirdi. Bu basit dans alanına yapılan ilk ekin bir kulübe ya da çadır olduğu sanılıyor. Oyuncuların soyunma odası olarak kullandıkları bu kulübe zamanla iki katlı bir yapıya dönüştü. Skene adı verilen bu yapı hemen orkestranın arkasındaydı. Zamanla izleyicilerin oturacakları bölümler de yapılmaya başlandı.
Helenistik dönemde koronun artık eyleme karışmaması yüzünden orkestranın da önemi azalmıştı. Oyun alanı artık yükseltilmiş bir sahneydi. Seyirciler böylece oyuncuları daha iyi görebiliyorlardı. Helenistik tiyatroların sahnelerinde o dönemde gelişen yeni komedya türünün örnekleriyle birlikte daha eski oyunlar da oynanıyordu. Bu yüzden dekor ve sahne tekniği çok daha gelişmiş, çok amaçlı tiyatro yapıları da diyebiliriz bu dönemin tiyatrolarına. Roma döneminde ise bu tiyatro biçiminin ele alınarak Romalıların bunlara kendilerine özgü bir bütünlük kazandırdıkları görülür. Roma dönemi tiyatroları Helenistik dönemde olduğu gibi birbirinden kopuk mimari ögelerden oluşmaz. Yunanların tiyatron, Romalıların ise kavea dedikleri seyirci bölümü artık yarım daire biçimini alan orkestra ve yükseltilmiş bir sahne olan skene ile bütünleşmiştir. Özellikle Side tiyatrosu gibi Roma dönemi tiyatroları kavealarının yarım daireye geçmesiyle birlikte üst kavealarının çift kat tonozlar üstüne oturtulması bunların Batı Roma özelliklerini taşıdıklarını da gösterir. Sahne binasının ön cephesindeki sütunlar ve bunu çevreleyen süsler de dekor olanaklarını artırıyordu. Daha ilk dönemlerdeki ilkel skenelerde bile boyalı levhalarla oyunların geçtiği yerler konusunda bir gerçeklik duygusu yaratılmaya çalışılıyordu. Tiyatroların taş ve mermer malzemeyle yapılmasından sonra sütun aralarında oyuncuların kullanabileceği giriş ve çıkışları da çoğaltılmış oldu. Sahne binasının ön cephesi üzerindeki süsler ve kabartmalarda çoğu zaman bir tiyatronun bulunduğu yerle ilgili mitolojik konuları işleyen yapıtlardı. Bunun en ilginç örneklerinden bazılarını Pamukkale'de Hierapolis'teki skenenin süslemelerinde görüyoruz.
Bir İtalyan arkeolog grubunun yaptığı restorasyon çalışmalarıyla ortaya çıkarılan bu kabartmaların asılları bugün Pamukkale Müzesi'nde bulunuyor. Bu konuda yapılan çalışmalar ve kabartmalarla ilgili görüşlerine başvurduğumuz Profesör Francesco De Andrea bize şunları anlattı.
Hierapolis Tiyatrosu sahne mimarisi özellikleriyle Anadolu'daki açık hava tiyatroları içinde ayrı bir önem taşır. Sahnedeki Artemis ve Apollon heykelleri ve kabartmaları da yalnız bu tiyatroda vardır. Apollon Hierapolis'in koruyucu tanrı, tanrısı olduğu için, Artemis Anadolu'nun bereket tanrıcası olduğu için bu tiyatroda onlara saygın bir yer verilmiştir. Le sculture che abbiamo trovato in questi ultimi anni nel teatro ci hanno permesso di ricostruire un vero e proprio discorso fatto con la pietra, con i marmi, e soprattutto di trovare che dietro questo discorso c'è un programma iconografico.
Son senelerde tiyatro alanında bulunan taştan ve mermerden yapılmış eserler bize bu alanda yeni bilgiler sağlamıştır. Bu yapıtların gerisindeki koreografi düzenine ender rastlanmaktadır.
Questo programma iconografico l'abbiamo riscontrato in alcuni miti molto rari che sono scolpiti nei rilievi, come per esempio in questo, dove Apollo è vincitore di eh, una divinità particolare, Adone, che è tenuto nelle braccia mentre muore dalla, sua, eh, dalla, dalla dea che amava Adone, cioè da Afrodite, in un bellissimo rilievo che può considerarsi un unicum nella storia dell'arte antica.
Bu yapıtlar kabartma şeklindedir. Örneğin burada olduğu gibi. Bu yapıtta Apollon, Adonis'le yaptığı savaştan galip çıkmıştır. Adonis ölürken sevgilisi Afrodit'in kucağındadır. Bu eser eski Roma devrine ait ender bulunan nefis bir eser olarak göze çarpmaktadır.
Un altro pezzo straordinario che Hierapolis ci ha restituito è questa lastra con il supplizio di Marsia.
Öbür olağanüstü bir eser de Europolis'in bize bıraktığı bu kabartmadır.
Marsia ha sfidato Apollo alla gara musicale e naturalmente eh, Apollo ha vinto e lo ha punito con un supplizio atroce, facendolo scogliare vivo.
Bu eser Marsyas'ın yalvarışlarını dile getirmektedir. Marsyas, Apollon'a müzik yarışında karşı koymuş ve yarış Apollon'un galibiyetiyle sonuçlanmıştır.
In questa lastra, che è un unicum, è rappresentata la scena del supplizio, con l'arrotino che affila il coltello che è con Marsia che è appeso ad un albero, mentre Apollo assiste vittorioso alla scena.
Marsyas ağaca bağlanmış ve canlı olarak derisi yüzülmektedir. Bu eser Marsyas'ın işkence sahnesini canlandırmaktadır. Apollon ise zaferi kazanmış olarak sahnede görünmektedir.
Questo eh, rilievo ci permette di ricostruire uno dei più grandi e più importanti gruppi statuari dell'età ellenistica, che probabilmente era stato fatto in età ellenistica nella città di Pergamo.
Bu kabartma Helenistik devirde Bergama şehrinin en önemli eserlerinden birini oluşturmaktadır.
Dilerim tanrılardan artık sona ersin emeklerim. Bunca yıldan beri bir köpek gibi gözcülük ettiğim şu Atreus oğullarının çatısı üstünde gece yıldızların derneğiyle övünür olmuşum. Hele onlar arasında ölümlülerle kışı ve yazı getiren parlak ölümsüz önderlerinin ne zaman doğup battıklarını çok iyi bilirim. <laughs> Şimdi işte çırağın işaretimi, Trua'dan zafer müjdesini getirecek olan alevin parıltısını gözetlemekteyim. Çünkü bir kadının sabırsızlanan erkek iradeli yüreği böyle buyurdu. Selam sana ey parıldayışınla geceyi gündüze çeviren çırakman. Argos'ta bu müjdeyi kutlamak için çok geçmeden nice korolar yaratacaksın.
Bu gözcü Aiskilos'un Agamemnon tragedyasından bir oyuncu. Agamemnon'un Troya savaşlarından dönüşünü bekliyor. İsa'dan önce beşinci yüzyılda Agamemnon gibi daha birçok tragedyalar yazılmış, oynanmıştı. Tragedyada eylem içindeki kişiler başlarından geçen ve çatışmaya dayanan olaylarla seyircide acıma ve korku duyguları yaratarak onların da bu duygulardan arınmalarını sağlıyorlar.
Şimdi bahtsız kadın, savaştan kendi ellerinle getirdiğin şu değerli ganimeti yurttaşlarına göster.
Ey güzel kulelerle süslü Tebai kentinde oturanlar! Gelin görün şu vahşi hayvan parçasını. Onu biz öldürdük. Biz, Kadmos'un kızları. Tessallerin gergin ağlarını kullanmadan biz öldürdük. Kendi ellerimizle. İhtiyar babam nerede? Ya oğlum ses? Nerede?
Hayır! İhtiyar babam nerede? Hayır! Pentea, Pentea, Pentea. Nedir bu gördüğüm? Nedir bu ellerimde tuttuğum? Ah! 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 İhtiyar babam nerede? Oğlum nerede? Yavrumu görmek istiyorum.
Tragedyanın sözlük anlamı keçi türküsü. İlk tragedya korolarında keçi ayaklı oyuncular sahneye çıktığı için oyunlara bu adın verildiği sanılıyor. Ama İsa'dan önce dördüncü yüzyılda yaşamış olan Aristoteles, şiir sanatını, bu arada tiyatronun kuramını açıkladığı Poetika'da tragedyayı ciddi olan, belli bir ölçü içine sığdırılmış, bütünlük gösteren bir eylemin yeniden yaratılması olarak tanımlıyor. Satirler, Dionysos inancının hayvan kuyruklu ve hayvan kulaklı erkek temsilcileriydi. Tragedyanın Tanrı'nın onuruna söylenen en ağırbaşlı koro şarkılarından çıkmış olmasına karşılık satir, koroların daha eğlenceli tören şarkılarından ortaya çıkmış bir oyun biçimidir. Komedya türü ise gene dinsel törenlerden kaynaklanan ve kaba saba şakalara da yer veren bir oyun türüdür. Komedya sözcüğünün anlamı cümbüş anlamına gelen komostur. Aristoteles'e göre komedya, erkeklik organının önemli bir yer tuttuğu bereket ayinlerindeki doğaçlamalardan gelişerek ortaya çıkmıştır. Komedya, eski komedya, orta komedya ve yeni komedya diye üçe ayrılır. Eski komedyanın en başarılı örneklerini Aristofanes yazmıştır. Yeni komedya ise büyük komedi geleneğine örnek olan bir türdür. Yosma, asalak, palavracı asker, genç sevgililer, becerikli uşaklar ve hizmetçiler gibi değişmez tipler yeni komedya ile ortaya çıkmıştır.
Eski Yunan tiyatrosunda yalnız erkek oyuncular vardı. Kadın rolleri de masklar kullanan erkek oyuncular tarafından oynanırdı. Ama maskların asıl işlevi sahneye uzak olan seyircilerin bile oyuncuların yüzlerini daha iyi görmelerini sağlamaktı. Ayrıca maskların ağızları da sesi yükseltecek biçimde yapıldığı için bir çeşit megafon işlevini görüyorlardı.
Klasik tiyatroda giysilerin başlıca işlevi, oyuncunun kendi kimliğinden çıkıp Tanrı'nın onuruna başka bir kimliğe bürünmesini sağlamaktı. Tragedyalarda Aiskilos zamanından başlayarak bol kollu giysilerle oyuncunun daha boylu görünmesini sağlayan kalın tabanlı ayakkabılar giyilirdi. Bu ayakkabılara koturnus denirdi. Başlangıcında da daha sonraki dönemlerinde de şenlik özelliğini her zaman koruyan bir sanat türüydü tiyatro. Günümüzde de Efes gibi, Bergama gibi, Aspendos gibi tiyatrolarda bu şenliğin dans ve müzikle sürdüğünü görüyoruz.
Sevgili seyirciler, Akdeniz Akdeniz Müzik Festivali, tarih boyunca çeşitli uygarlık ve kültürlerin beşiği olmuş güzel Antalya'da Akdenizlilerin müzikteki ortak kimliklerine sahip çıkmaları amacıyla düzenlenmekte.
The Mediterranean Music Festival is the effort of possessing the common identity of the Mediterranean culture by its own people in this beautiful city, Antalya, which has been the cradle of many civilizations and cultures for centuries.
Rappelez-vous les beaux jours, j'ai voulu vivre à l'extrême pour un impossible amour et jusqu'au point de non-retour.